Cumhuriyet şehri Eskişehir'de düzenlenen otuz Ağustos Zafer Bayramı etkinlikleri büyük bir katılım ve coşkuyla gerçekleşti. Büyük Zafer'in yüzüncü yılında resmi törenlerin ardından Eskişehir Büyükşehir Belediyesi tarafından birbirinden özel etkinlikler gerçekleştirildi. İlk olarak Ulus Anıtı önünden büyük bir katılımla zafer yürüyüşü başladı. Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği yürüyüşte Atatürkçü Düşünce Derneği tarafından yapılan basın açıklaması sonrası yürüyüşe geçildi. Atatürk'ün izinde tam bağımsız Türkiye yazılı pankart ve açılan dev Türk bayrağıyla yürüyüşe geçen binlerce Eskişehirli marşlar eşliğinde yürüdü. Yağışa rağmen büyük bir katılımla yapılan yürüyüş Adalar Porsuk Bulvarı'nda tamamlandı. Akşam saatlerinde ise Adalar Porsuk Çayı üzerinde kurulan Yüzer Duba üzerinde müzik dinletisi gerçekleştirildi. Birbirinden güzel şarkıların seslendirildiği konserin yanı sıra Porsuk Çayı'nda yapılan flyboard gösterisiyle bayram heyecanı ikiye katlandı. Eskişehirlilerin büyük ilgi gösterdiği diğer bir etkinlikse Fener Alayı oldu. Porsuk Çayı üzerindeki köprülerde ve kıyılarda yerini alan on binlerce Cumhuriyet sevdalısına Büyükşehir Belediyesi görevlileri tarafından Türk bayrakları dağıtıldı. Köprübaşı başta olmak üzere Adalar Porsuk Bulvarı ve köprüler insan seline dönüşürken Porsuk Çayı Köprübaşı mevkiinden başlayarak bot ve gondollarla yapılan geçiş sırasında çalınan marşlarla Eskişehirliler büyük coşku yaşadı.
Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya.
Işık gösterileri, meşaleler ve marşlar eşliğinde yapılan Fener Alayı'nda Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen, C H P Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ayşe Ünlüce, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Han Belediye Başkanı Erdal Şanlı ve belediye meclis üyeleri bot üzerinden vatandaşları selamlayarak bayramlarını kutladı. Başkan Büyükerşen, Porsuk Çayı kenarında ve köprülerde ellerinde Türk bayraklarıyla bulunan Eskişehirlilere böyle seslendi.
Hep örnek şehir olacağız. Hep insan sevgisiyle dolu şehir olacağız. Hep Atatürkçü olarak kalacağız.
Çünkü biz Eskişehirliyiz.
Fener alayının ardından geceyi aydınlatan ve Zafer Bayramı'nı şehrin semalarına yansıtan havai fişek gösterileriyle büyük bir coşkuyla kutlamalar tamamlandı.